Putin konuşmasında seçilmeden önce dedi ki burası Yugoslavya ve Libya gibi olmayacak Suriye için. Şöyle bir blok doğmuş gibi görüyorum ben.
Ne anlama geliyor bu?
Yani burada tekrar Batı'nın başat bir rol oynayıp da belli bir demokratikleşme gelişmesini kabul etmiyoruz diyor.
Dizayn edebilecek olduğu
Peşinden Çin'i yanına almış. Bizim de bir sürü Çin'e yatırımlarımız var. Şöyle bakıyorsunuz, Rusya, Çin, İran, Irak'taki yönetimden de pek memnun değiliz.
Maliki yönetiminden
Maliki yönetiminden, Suriye, böyle bir blok. Batı dünyası diyeyim, NATO ülkeleri, Amerika, Körfez'in küçük ülkeleri ve Suudi Arabistan ikinci bir blok. Şimdi Türkiye bu bloklar arasında denge de kurmaya çalışıyor. Diyor ki mesela bu Kürecik'teki gözetleme üsleri İran'a karşı değil. Putin konuşmasında diyor ki bunlar tabii İran'a karşı değil, bize karşı. Hayır, Rusya'ya da karşı değil. Peki niye karşı? Ya biz arada sırada böyle gözetleme istasyonu kurarız falan. Kimseye karşı değil. Ha, ne diyeceksiniz? Bir yandan içinde bulunduğunuz güç sistemi var. O güç sisteminin size beklentileri var.
dayattığı da diye denilebilir.
<laughs> İşte dayattı dememek için <laughs> nazik konuşmaya çalışıyorum. Öbür taraftan büyük bir ekonomik yayılma alanımızdı o. Yani sıfır soruna girdiğimiz zaman hakikaten eğer içeride demokratikleşerek Kürt sorununu çözeceksek, yani kendime göre yanlış da olabilir, İran'ı, Irak, Suriye'yi yanımıza çekmemiz lazımdı. Yani bunları karşımıza alıp bir takım tampon bölgeler,
Ki üç bölgede de hatırı sayılır bir Kürt nüfusu var zaten.
Kürt nüfusu var. Burada kızgınlaşmış bir boyutta bu ülkelerle götürüp kendi içimizde bir takım demokratikleşmeye çalışırsak buradan spillover, yani taşmaları önleyebilecek güçte miyiz değil miyiz? Şimdi bu durumda Sayın Davutoğlu ve Başbakan karar verecek. 2 Nisan'da burada bir toplantı olacak. Gelen baskının veya desteğin büyüklüğü nedir? Ha, ondan sonra Rusya neler yapabilir? Bakın bir şey keşfettik. Bunu birkaç yerde söyledim ama burada söyleyeyim. Bu Paris'te dolaşırken bir Ermeninin yazdığı doktora tezi 1100 sayfa. Basılmış. Tabii Ermenice şeylerini okuyamıyorum. Dipnotlarını. Fakat Fransızca tezi olduğu için dedim 3 günlüğünü alabilir miyim? Üniversiteden Sorbonne 2'de yazmış. Peki.
1956-57'de biz Suriye ile çekişirken Rusya işin içine girmiş, darbeler olmuş. İsrail'le birlikte müdahale etmemiz bekleniyor Orta Doğu'dan. Neyse o önleniyor filan. Rus istihbaratı Lübnan'a geliyor. 57 bakın. Diyor ki Türkiye bu Orta Doğu'ya gelmek istiyor. Şimdi diyor Lübnan Ermenilerini ben burada örgütlüyorum. Uluslararası alana diyor Türkiye'yi çok rahatsız edecek bir tez ortaya atacağım, onunla uğraşacak. Ermeni soykırımı tezini Rus istihbaratı 57 yılında ortaya atıyor.
Bu çok ilginç bir şey ya.
Evet, kitapta var.
İlk kez duyuyorum ben.
Bunu da devlete kitabıyla birlikte bildirdim. Ve ondan sonra 68'de kurulan Filistin Kurtuluş Örgütü, işte o 67 Savaşı'ndan sonra yardımcısı bir Ermeni. Ve Asala'yı kurduruyor Rusya. Verilen emir şu Asala'ya: NATO ülkelerinde Türk diplomatlarını vurun ki NATO'nun ne kadar zayıf olduğu ortaya çıksın. İşte oradan Sayın Büyükelçimin arkadaşlarını takır takır NATO ülkelerinde temizliyorlar falan. Oradan 87'de de söz veriyorlar. Daha evvel Stalin'in 1941'de dışarı attıkları Daşnakları Rusya getiriyor, şeye yerleştiriyor. Ermenistan'a. 87'de, 88'de Azeri ve Ermeni olayları ortaya çıkıyor. Rus ordusunun yardımıyla bizim Azerileri dövüyorlar, öldürüyorlar.
Hocalı katliamı.
Suriye'ye 57 yılında, 56-57 yılında Amerika ile birlikte müdahale etmemiz için uygulanan motif bu. Şimdi bugün ne yapacak? Putin gene seçildi. Şimdi basındaki analizlere bakıyorum, bunlar yok.